Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda televizyonlarımızda bulunan P V R özelliğinden bahsedeceğim. P V R, Personal Video Recorder kelimesinin kısaltılmış halidir. Personal Video Recorder kelimelerinin Türkçe karşılığı kişisel video kaydedici anlamına gelir. Yani T V yayını kaydetme işlemidir. T V yayını kaydetmek için televizyonumuza harici U S B bellek veya hard disk takmamız gerekiyor. U S B belleğimi televizyonuma takıyorum. Kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz. Kayıt kısmına geliyoruz. Şu an izlediğim kanalı anlık olarak kaydetme işlemine başlamak istersek kaydet kısmını seçip OK dediğimizde kayıt işlemine başlayacaktır. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi kaydetme işlemi başladı. Kaydı durdurmak için kumandamızda durdurma tuşuna basıyoruz. Kaydetmeyi durdurmak istiyor musunuz? Evet diyorum. Kaydetme işlemimiz gerçekleşti. Kaydı başlatmanın kısa bir yöntemi ise kumandamızda kayıt tuşuna basmamız gerekiyor. Kayıt işlemi direkt otomatik olarak başlıyor. Durdurma işlemini yine durdurma tuşuna basarak gerçekleştiriyoruz. Kaydetmeyi durdurmak istiyor musunuz? Evet diyorum. Kayıt işlemimiz gerçekleşti. Diğer bir kaydetme seçeneği ise plan oluşturmamız gerekiyor. Kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz. Kayıt kısmına geliyoruz. Plan listesini seçiyoruz. Televizyonumuzun sol alt köşesinde olay ekle simgesi kırmızı renkli tuşla belirtilmiştir. Kumandamızdan kırmızı renkli tuşa basıyoruz. Plan sayfası karşımıza geldi. Hatırlatma ve kaydedici kısım var. Hatırlatma kısmında tarih ve saat girerek bize kaydetme işlemini hatırlatıyor. Kaydedici kısmına geldiğimizde ise kaydetmek istediğimiz kanalı seçiyoruz. Kaydetme modu var. Bir kez, her gün, haftalık olarak bir kez seçiyoruz. Başlangıç tarihi var. Başlangıç zamanı var. Bitiş tarihi, bitiş zamanı.
Şu anki saatim sıfır bir on üç. sıfır bir yirmi başlangıç zamanı giriyorum. Bitiş zamanı ise sıfır bir yirmi beş yapıyorum. Televizyonumuzun sol alt köşesinde kaydet simgesi mavi renkle belirtilmiştir. Kumandamızdan mavi renkli tuşa basıyorum. Planımız eklendi. Exit tuşuyla çıkıyorum. Oluşturduğumuz plan dahilinde kayıt işlemimiz başlayacaktır. Gördüğünüz gibi T V yayını kaydetme işlemimiz başladı. Planımızda beş dakikalık kayıt işlemi oluşturmuştuk. Sürenin sonunda kaydımız otomatik olarak sonlanacaktır. Gördüğünüz gibi kayıt devam ediyor. Kayıt işlemi tamamlandı arkadaşlar. Kaydettiğimiz yayınları izlemek için kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz. Medya merkezine giriyoruz. P V R'ı seçiyoruz. Kaydettiğimiz yayınlar listelendi. OK tuşuna bastığımda buradan kaydımızı izleyebiliriz. Durdurabiliriz. Tekrar başlatabiliriz. Diğer beş dakikalık kaydettiğimiz yayınımızı izleyelim. Gördüğünüz gibi yayınımız başladı. Arkadaşlar, televizyonumuz açıkken yayın kaydetmek istiyorsak hangi kanalımız açık ise o kanalın yayını anlık olarak kaydederiz. Veya planda şu an açık olan kanaldan farklı bir kanal kaydı oluşturduysak kayıt zamanı geldiğinde kanalımız planda kaydedilen kanala geçiş yapacaktır.
Televizyonumuz oluşturduğumuz plan dahilinde standby modunda da yayın kaydı yapabilmektedir. T V'nin açık olmasına gerek yoktur. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.